Bir psikolog 30 yıl boyunca hiç azarlanmayan çocukları gözlemledi ve sonunda ortaya çıkan sonuç onu bile şaşırttı. Başta herkes bu çocukların tarihin en özgür, en kendine güvenen nesli olacağını sanmıştı. Ebeveynler cezaları, yasakları, baskıyı kaldırmıştı. Ama yıllar sonra tablo bambaşkaydı. Bu çocuklar reddedilmeye dayanamıyordu. En küçük eleştiri bile bir yıkım gibi geliyordu. Çünkü onlara hiç dur denmemişti. 20 yaşına geldiklerinde çoğu anksiyete, onay bağımlılığı ve içsel boşluk hissiyle mücadele ediyordu. Onlara bağırılmamıştı. Ama gerçekle yüzleşmeyi de öğrenmemişlerdi. Bir çocuk hayal kırıklığı yaşamadan özdenetimi öğrenemez. Dünya ilk kez hayır dediğinde bu gençler dağıldı. En şaşırtıcı sonuç neydi biliyor musun? Hepsi iyi kalpli olmuştu. Ama dayanıksız, çatışmadan korkuyor, huzuru kaçınma sanıyorlardı. Bazıları sonradan bu boşluğu fark etti. Sporla, disiplinle, hatta bazen kendi anne babalarına sınır koyarak kendini yeniden inşa etti. Katılımcılardan biri şöyle dedi: "Hayat bana ilk kez sert davrandığında gerçekten yaşadığımı hissettim." 30 yılın sonunda araştırma tek bir cümleyle özetlendi. Çocuğa gereken yumuşaklık değil, dürüstlüktür. Sınırsız sevgi bağımlılığa, sevgisiz disiplin ise korkuya dönüşür. Gerçek ebeveynlik, bu ikisinin tam ortasında durabilmektir.